Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle gelen yeni takipçilerim, ayrıca 5000 kişi olduk. 5000 kişi olan takipçilerim, hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Burada emeklerim karşılığını aldığımı görmek beni gerçek manada mutlu ediyor ve bu konuda ben de elimden geleni yapıyorum. Burada ama şöyle çalışıyorum arkadaşlar. Hafta sonum var bir tek tatil olarak. Tabii 5.30'da falan çıkıyorum ama burada şöyle ne derler ona? Yoğunum. İşte de çok yoğunum. Cumartesi de gidiyorum işte bu ara yoğun olduğum için. Orada da bir sorumluluk. Burada bir nevi size karşı sorumluyum baktığım zaman. Yani büyümesini istiyorum kanalımın. Böyle bir arzum var. Yeni gelen takipçilerime de söylemek istiyorum. Böyle şu an tarot videolarını çekiyorum. Haftalık, aylık burç yorumlarını çekiyorum. İlerleyen şu an astroloji eğitimi alıyorum. Aldığım eğitimde de burayı yansıtacağımı düşünüyorum. İlerleyen süreçte ama nasıl olur bilmiyorum. Şimdi bu şekilde gidiyor. Hızlı çekiyor olabilirim, hızlı konuşuyor olabilirim. Bilgi çok hızlı akıyor. Akan bilgiyi de ben hızlı bir şekilde aktarmakla yükümlüyüm. Kendimi öyle düşünüyorum yani. Biraz da videoları hızlı çekiyorum çünkü yetiştirmeye çalışıyorum. Yetişmezse bakın son iki videom kaldı. Çünkü ben 10 dakikalık, 15 dakikalık, hatta 20 dakikalık da tabii ki de çekmek isterim. Daha uzun bir saatlik falan çekmek isterim ama yani inanın zaman yok yani ona. Şu an bakın hiç kendimi sabah kalktım. Dün 10'da uyudum. Sabah kalktım işte 8-9 gibi kalktım. Bir şey yemeden oturdum videolarımı çekeyim dedim. Çünkü size karşı kendimi sorumlu hissediyorum. Kendi hayat benden bu sorumluluğu almayı istiyor diyeyim. Kalktım çektim, bir ara tekrar uyudum, tekrar çektim ki videolarımı bitireyim dedim. Daha bakın Haziran ayı genel bir yorum olarak da çekeceğim. İnşallah yetiştirmeyi niyet ediyorum. Bu şekilde bir emek harcıyorum. Sizler için harcıyorum ve kendim için bunu yapıyorum. Bu konuda bana destek olursanız çok mutlu edersiniz. Hızlıdır. Ses, mikrofon alacağım, biraz bir şey bekliyorum. Hani biraz araştırma yaptım ama daha tam net değilim. Süreç bu şekilde ilerliyor. Benim hayatım bu şekilde ilerliyor. Bana da desteklediğiniz için beni çok mutlu ediyorsunuz. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi bakın bu hafta Oğlak burçları nasıl bir hafta bekliyor? Şimdi kastor olabilir, düşünce ayrılıklarınız olabilir, rekabet olabilir hayatınızda, biraz mücadele, aile, aşk hayatında olabilir, iş hayatınızda mücadele enerjileri var arkadaşlar. Şimdi birileri sizi karşı dürüst olabilir, dürüstlüğünü görebilirsiniz, cesurca hareket edebilirsiniz kendi hayatınızda. Birileri yardım edebilir. Ve şöyle bir enerji var. Kendimle mutluluk, doyum, yani bir şeylerin doyumunu hissedeceğiniz, lüksü hayata, aşk ve ilişkilere dair doyumu hissedeceğiniz, ilişkilerde kararlı, emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Birileri bir şeyler sizden saklanıyor olabilir.
Bilinmesini istemeyen gerçekler olabilir, sırlarınız olabilir. Bir şeyleri de salıverme enerjiniz var. Tamam artık ben seni affettim, azat ediyorum. Bu konuyu artık kafama takmayacağım gibi serbest bırakma, özgürleşme enerjinizle birlikte bir mevzuyla ilgili aydınlanacaksınız. Olgun yaşça büyük birileri size bu konularda destek enerjisi var arkadaşlar. Bakın duygusal olarak sonbahar havasındasınız. Biraz havalardan da kaynaklı olabilir. İlişkiniz sizin hayatınızda şu an önemli bir süreçte galiba. Ama ilişkinizdeki bir şeylerin belirsiz olması olabilir. Burada bir davet enerjisi var. Belirsiz, yani ilişkinin nereye gideceğini bilmiyor olabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da bilmiyor olabilirsiniz. Böyle bir enerjiyle birlikte davet enerji, birileri sizi bir yerlere davet edebilir. Güzel, ikili bir davet var arkadaşlar. Aşk hayatınıza baktığımda seyahate çıkabilirsiniz. Küçük seyahatler var arkadaşlar. Bir şeylerin hayatın tadını çıkarabilirsiniz. Dünyanın nimetlerinden faydalanacak olabilirsiniz. Bir tamamlanma enerjisi var. İlişkinizde bir şeyler tamamlanıyor gibi. Şimdi sessizlik maneviyat önebilirsiniz. Sessiz bir enerjide olabilirsiniz. Kendinden emin bir şekilde ilerliyor olabilirsiniz. Gücünüzün, özgüveninizi kazandığı yaratım enerjisi var arkadaşlar. Burada cesur adımlarla doğru kararlar vereceğiniz, yetenek ve becerinizi kullanacağınız, ilişkilerinizde de bir büyücüyle eski bir ilişkinizde canlanabilir arkadaşlar burada. Bunu canlandırma enerjisi hakim diyebilirim. Daha da anlatmak isterdim ama şu an çok enerjime odaklanamıyorum, açık konuşayım. Şimdi sistem sana bekle dedi, zamanlama doğru değil dedi. Bu ilişkiye artık karar vermede zaman dedi. Bir şeyleri bekledikten sonra karar enerjisine zaten geleceksiniz. Rumi sizlere ne söylemek ister? Biraz hızlı oldu size dediğim gibi. Hoş ve güzel şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana aittir. Burada ne derler ona? Bir dakika, ne demek istemiş? Bakmak istedim. Kupaların içi olanı. Diyor ki evet. Burada dürüst olacağınız, adil olacağınız ve miras konuları gündemde olabilir. Bir yerlerden miras gelebilir arkadaşlar ve başarılı iş anlaşmaları da yapabilirsiniz. Bakayım. İki tane kart attı. Evet. Eş ruh ilişkisi, ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada. Şu anki var olan ilişkiniz gündemde diye hissediyorum enerji olarak. Bu da gerçekten eş ruh ilişkisi olduğunu sizlere söylüyor. Refah dalgaları, yeni bolluk ve heyecan verici fırsatlar şimdi seni kuşatıyor. Burada da gerçekten hayatında bolluk bereketi deneyimleyeceğin bir hafta sizleri bekliyor Oğlak Burçları. Umarım haftanız muhteşem, dilekleriniz ışık hızıyla sizden olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.